Dinden çıkışım zamanla tekrardan araştırmalarımda, kitap okumamla vesaire oldu.
Ondan sonra maskeyi bırakıp hani peçe olarak hani devam etme kararı aldım.
Siyasi İslam beni oldukça şeye itti, ateizme itti.
Ben buna hani bir din adıyla inanıyorum. Ceren daha ruhani bir şekilde inanıyor.
17 yaşındayım. Ortaokuldan beri İmam Hatip'te okuyorum. Çevremin etkisiyle ve arkadaşlarımın etkisiyle İmam Hatip'e gittim. Annem Nurcuların sohbetine gidiyordu bazen dinlemeye. O zamanlar cübbe, sarık, takke gibi İslami kıyafetler giydiğim zamanlar da oldu. Kendisini Müslüman sanan ama halbuki aslında deist olan, farkında olmayan sınıfımda onlarca kişi de var diyebilirim. Ne namaz kılar, ne oruç tutar, sürekli küfür eder. Lisenin birinci veya ikinci senesinde bir kırılma yaşandı. O kırılma Stephen Hawking'in kitaplarıyla oldu. İlk kitabını okuduğumda Zamanın Kısa Tarihi adlı kitabını. Bilim dünyanın, evrenin, bizim, insanların, her şeyin, canlılığın daha doğrusu bilim ile açıklanabileceğini öğrendim. Yani dinlerdeki gibi şapkadan tavşan çıkarırcasına değil de belli bir süreç doğrultusunda gerçekleştiğini anladım. Araştırmalar yaptım, farklı farklı kitaplar satın aldım, ateist web sitelerini inceledim. En sonunda bir Kur'an-ı Kerim'i tekrar okuyayım dedim. Dinden çıkışım zamanla tekrardan araştırmalarımda, kitap okumamla vesaire oldu. Tabii dinden çıktıktan sonra bir de Tanrı konusu kalıyor. Uzunca araştırmalar yaptım ve en sonunda Richard Dawkins ile tanıştım tabii. Anneme açıkladım. Annem ağladı, gözyaşı döktü biraz. Çok da şaşırdı ayrıca. Teneffüste bir gün arkadaşlarla konuşurken 3-5 kişiydik. Konusu açıldı birkaç şeyin bu konularla alakalı. Ben de konuştum. Bunları dedim. Çünkü kimliğimi gizlemek istemiyorum. Rahatça ben ateist olduğumu söyledim. Tabii ki de şaşırdılar. Lise bittikten sonra felsefe okumak istiyorum.
23 yaşındayım. Marmara Üniversitesi Psikolojik Danışmanlık ve Rehberlik mezunuyum. Şu anda bir anaokulunda psikolojik danışman olarak çalışıyorum ya da rehber öğretmen olarak. Ailem aslında Türkiye'de karşılaşabileceğiniz ortalama bir Müslüman aile. Hani namazını kılan, tesettürlü olan ama tesettürleri benimkisi gibi değil. Sadece hani şal veya eşarp bağlayan kişiler. Baskıcı kişiler değil hani ailem. Cemaate bağlılık yok, hatta karşı duruş var yani. Tasvip etmiyorlar.
Böyle daha derin sorgulamalara girdiğimde alemin bana vermiş olduğu şeyler yetersiz kaldı. O sorgulama aşamasında farklı kaynaklara başvurdum. Lise döneminde çok yoğun olarak sorguladım. Varlığı sorguluyordum. Hani neden yaratıldık? Hani bu çok bana anlamsız geliyordu. Yani neden yaratıldığımız çok anlamsız geliyordu. Bunu sorguluyordum. Onun haricinde hani İslam'ın bazı noktalarını tam böyle tatmin olamıyordum. Yani bir takım yani Allah'ın varlığıyla alakalı çok fazla büyük bir derdim yoktu. Onun varlığını hissedememe gibi bir derdim vardı. O özü kapatır. Ama Alparslan Kuytul'u dinlemeye başladıktan sonra daha böyle netleşmeye başladı benim için. Hani bu dünya Allah'ın dünyasıdır. O halde ona itaat etmem gerekir. İnternette karşıma çıktı. Hani herhangi bir etrafında zaten hiç tanımıyorlardı, yani ismini bile bilmiyorlardı. Alparslan Kuytul ya da Furkan Vakfı dediğimde. Aynı dönem içerisinde benim siyasete de ilgim vardı. Mesela gündeme dair konuları anlamaya çalışıyordum, haberleri izlemeye çalışıyordum. Ve hani anlamıyordum. Bu yüzden hani konuda da hani bir sorgulama içerisine girmiştim. Bu iki sorgulama, yani hem Allah'ı sorgulama, dini sorgulama hem de hani gündemi anlamaya çalışma aynı anda bende gerçekleşti. Bu iki mesele de aynı anda zaten hani Alparslan Kuytul'da da vardı. O yüzden onun talebesi olmak kaçınılmaz bir sonuç oldu yani benim için. Lise 3'te tesettüre girdim. Peçeye girişim de şöyle, maske takıyorduk. Ben hani peçenin hükmünü biliyordum ama böyle biraz zor geliyordu yani bana. Ama maskeyi taktıktan sonra şunu söyledim, hani ben hem rahatsız edici bir şey hem de hani tam olarak şeyinin hani koruyuculuğunun bilimsel bir kanıtı da yok yani. Buna rağmen sadece devlet söyledi diye ben buna itaat ediyorum. Ama Allah söyledi diye itaat edemiyorum hani diye böyle zoruma gitti yani, vicdanım sızladı. Ondan sonra maskeyi bırakıp hani peçe olarak hani devam etme kararı aldım.
Türkiye'nin dini yapısındaki tartışmaların gençler üzerinde etkili olduğu, özellikle hata, eksik bulan gençlerde de bir çeşit reaksiyoner kimlik geliştirdiklerini söyleyebiliriz. Siyasal İslamcı bir iktidarın içine doğdular. Bir de işte bir darbe girişimi oldu Türkiye'de. Bir anda insanlar sarsıldılar. Zannediyorum bu bir domino etkisi yaratmış olabilir. Yani sadece işte FETÖ meselesi değil. Yani insanlar kendi kurumsal dini bağlılıklarını sorgulamaya başlamış olabilirler ve tabii gençler özellikle duygusallıkları çok fazla oldukları için bu gençler üzerinde bence çok daha net savrulmalara yol açmış olabilir.
Ebu Bekir Gönan, İstanbul Üniversitesi'nde okuyorum, psikoloji bölümünde. 25 yaşındayım. Samsun'da doğdum, büyüdüm. Ailem menzilcilerden. Hem annem hem babam menzil tarikatının içinde farklı yerlerde görev alıyorlardı, sorumluluk alıyorlardı. Şöyle, okula başlamadan önce zaten annem bir Kur'an kursu eğitim veriyordu bana. Latin alfabesinden önce Arap alfabesini öğrenmiştim. Samimi bir inancım vardı. Bu kırılma aslında çok ani bir kırılma olmadı. Yavaş yavaş oldu. Ailemden uzaklaştıkça, sosyal ortamım değiştikçe siyasal İslam tartışmaları daha fazla benim kırılmama yol açtı. Dinin özellikle siyasi alanla olan ilişkisi beni çok fazla düşündürtüyor, etkiliyordu. Dinin varoluş amacının zaten bu olduğunu düşündüm. İnançtan kurtulmam hakikaten çok zor oldu. Yani çok büyük korkular var sonuçta. Doğduğum andan itibaren cehennemde sonsuza kadar yanmak gibi bir inanç var, korku var. Bu korkuyu aşmak hakikaten çok zor. Ya hayatımda birçok şeyi aştım. En zoru bu oldu. Bu dünya üzerinde bir doğru bilgi varsa onun da bilimsel bir yolla üretilmesi gerektiğine karar verdim ama bu karar verme şekli sancılı oldu. Yani ateist olma sürecim yavaş gelişti. Politikleştikçe, Türkiye'deki siyasi alana girdikçe ateist olmaya başladım diyebilirim. Siyasi İslam beni oldukça şeye itti, ateizme itti. Ya bu benim kişisel başarım değil, belki de toplumsal olarak buna itildim.
Özellikle 2010 yılından sonra Türkiye'deki ateist sayısının, sadece ateist olarak almayalım bunu, bunların içine deist ve agnostistler de dahil olmak üzere arttığı saptanmıştır. Bunun haricinde de bu sosyal medyanın gelişmesiyle birlikte ateist YouTuber'lar, bunlarla ilgili program yapanlar ya da bizlerin sosyal medya takipçilerin artmasıyla doğru orantılıdır Türkiye'de de. Çağın getirdiği teknoloji, bilime daha kolay ulaşmak, günümüzde Big Bang patlamasında evrenin artık ne kadar genişlediği bile ölçülebilir durumdayken, bilgi ve teknoloji sayesinde dünyada ne kadar bu sayı artıyorsa aynı oranda da tabii ki Müslüman ülke olmanın baskısıyla biraz daha az da olsa Türkiye'de de artıyor.
21 yaşındayım. Boğaziçi'nde okuyorum. Dil bilim bölümünde 3. sınıf öğrencisiyim. Benim ailemde inanç durumları karma, karışık. Herkes kendince inançlı, öyle söyleyebilirim. Böyle inançsız ya da hayatın anlamsız boş olduğuna inanan kimse yok. Her jenerasyonla birlikte böyle önce pratik düşüyor, ibadet düşüyor. İnanç kalsa da. Karmaya inanıyorum, yani etme bulma dünyasına inanıyorum. Tekamüle inanıyorum, ilerleyişe inanıyorum.
Ben 27 yaşındayım. Boğaziçi Üniversitesi'nde tarih okuyorum. Ben Müslümanım. Benim aile çevrem daha muhafazakar bir çevreydi ama hani annem dahil arkadaşları hep daha sonradan dini bilince kavuşmuş, sonradan hani muhafazakar olmuş insanlar. Namaz kılıyorum, oruç tutuyorum. Onun dışında gündelik hayatımda alıştığım pratiklerim var. Hani farkında olmadan yaptığım, evden çıkarken besmele çekmek, eve girerken selam vermek gibi hani. Ben liseye geçtiğimde Türkiye'de hala başörtü yasağı da katsayı yasağı da vardı. O yüzden ben mecburen İmam Hatip'e gittim.
En son yaptırdığımız bir doktora tezinde ki 1000 kişinin üzerinde bir örneklemle çalıştı arkadaşımız. Daha orta orta alt örneklemi yansıtan bir şeydir araştırma bu. Tanrı'yla ilişki, bilişsel düzeyde ilişki puanları bu örneklemde çok düşük çıkmadı. Ama davranış boyutlarında fark edilebilir 2-3 puan, bazen daha fazla bir düşüş tespit ettik. Dinsel bir duyguya sahip ama o dinsel duyguyu sosyal kontekste ne kadar pratize ediyor, var ediyor. Orada da çok yüksek çıkmadı.
Rivayete göre Mekke'de sözleriyle kadınları güldüren bir kadın vardı. Diyarbakırlıyım aslen. 27 yaşındayım. Lisans olarak tarih bölümünden mezun oldum. Şu an tarih bölümünde de yüksek lisans yapıyorum. Annem babam kendileri namaz kılan Müslümanlardan, muhafazakar dediğimiz kişilerden. Tabii öyle katı bir İslam anlayışı yok. Bir yanda bir ekmek kavgası veren, diğer yandan da dini değerlerini yürütmeye çalışan ama tam manasıyla İslam'ı yaşamaya çalışan bir aileye sahip değildim. Ben daha sonradan aileden sıyrılıp böyle bir yaşantıya geçtim. Tam olarak ne yapacağımı bilemez bir haldeydim. Koca kainatın mutlaka daha üstün, daha ulvi anlamı olması gerektiği üzerinde düşünüyordum. İşte bu süreç içerisinde lisede sınıf arkadaşımın vesilesiyle getirdiği bir takım kitapları okumamla beraber bu şu anda bulunduğum yaşantının içerisine sürüklenmiş oldum. Bir kitap okumuştum. Emine Şenlikoğlu'nun Bize Nasıl Kıydınız kitabı. Oradaki Hüseyin bizzat bizimle eşleşiyordu. Kendimle eşleştirdim yani. Evet, bu kadar uyutulduk, bu kadar aşağılandık, bu kadar zillet içerisine düştük.
Rastgele bir şekilde oda arkadaşı olarak tanıştık.
Ben mesela Ceren ya da başka dini pratik olmayan arkadaşlarım dışarı çıktığım zaman işte namaz kılacağımı söylediğim zaman ya sorun değil hani biz bekleriz diyorlar. Hani her şeyi yemiyorum dışarıdayken, daha dikkat ediyorum, her yerde oturmuyorum.
O zaman diyorlar ki hani sen için neresi uygunsa orada oturalım diye hani anlayış gösteriyorlar.
Dış görünüşü etkileyen bir şey olduğu için senin dini yaşayış şeklin ilk bakışta dikkat çeken bir şey.
Evet.
Yani ilk seninle tanıştığımda da bu insan muhafazakar diyorsun ve bunu bilerek başlıyorsun arkadaşlığına. Bazen mesela odada kızlar arasında olduğun için başörtün yok. Yani ve hani bizim gibisin falan böyle sonra dışarı çıkıyoruz. Aa Serra başörtüsünü takıyor doğru ya falan oluyorsun.
Now we use validated questionnaires.
Nedir işte iyi insan olmak, ahlaklı olmak, hayatın bir anlamı var mı? İşte nasıl yaşamalıyız, insanlara nasıl davranmalıyız? Bu tarz konulardan konuşurken aslında zaten ortak kapıya çıkıyor her şey. Çünkü bütün dinler, bütün öğretiler, felsefi ve ahlaki öğretiler aslında bir noktada aynı şeyi söylüyor yani.
Genel olarak hani ortak bir yere ulaşıyoruz sonucunda. <laughs> Nereden başlarsak başlayalım.
Her şey bir bütün, her şey bir kaynaktan gelip bir kaynağa dönüyor muhtemelen. Çünkü niye, yani bana mantıklı geliyor bu.
Ben buna hani bir din adıyla inanıyorum. Ceren daha ruhani bir şekilde inanıyor.
Üzerlerinde seküler eğitimin etkileri var. Velev ki hani bir dini eğitim de alarak gelse, içinde yaşadığı dünya çok büyük oranda seküler bir dünya. Yani televizyonu açtığında, eline telefonu aldığında gördüğü dünya böyle bir dünya. Gençler güne odaklanmış durumda. Bir yönüyle bunu görüyoruz. Yani onları mutlu eden her şey neyse onun peşinde giden bir gençlik var. Yukarıdan dayatılan otoritelerle çok bahtları barışık değil. Bu mikro düzeyde aile otoritesi olabilir, makro düzeyde işte içinde yaşadığınız siyasal sistem olabilir. Düşünüyorum o halde varımdan, görünüyorum o halde varıma doğru kayan bir dünya ve bu en fazla gençleri etkiliyor zannedersem. Çünkü çağ çok büyük oranda imaj çağı. Yani hangi dinsel değer üzerinden, hangi varoluşsal gerçek üzerinden kendinizi tanımlarsanız tanımlayın, görünmek istiyorsunuz.
Bizim 202 tane aktif üyemiz var. Derneğimizin üye oranının %80'i 20 ile 30 yaş arası diyebilirim. Non-teizmin yükselmesinin en büyük sebeplerinden birileri de hükümetin gençler üzerinde yaptığı baskı. Dinci bir gençlik yetiştireceğiz söylemleri onların baş kaldırısına sebebiyet veriyor.
Ailemle ilişkim az buçuk siyasi bir hayatım olduğunu biliyorlar. Sosyalist olduğumu biliyorlar. Dinle olan bağımın da zayıf olduğunu biliyorlar. Ateist olduğumu bilmiyorlar açıkçası. Bunu izlerlerse belki öğrenirler. <laughs> Kız kardeşim uzun yıllar boyunca başörtülüydü. 10 yaşında falan başörtüsüne girmişti. Birkaç sene önce başını açtı. Çevremde birçok inançlı aileden gelmiş olan çok fazla sayıda arkadaş var ve hepsi aslında çok inançlı değil. Cami hocalarının çocukları aynı yurtta kalıyorduk. En az birkaç tane vardı yani. Ve hepsindeki değişim çok başkaydı. Bir tanesi zaten okulda ateizm propagandası yapıyordu.
Bu hayatın şekillenişi inançlı bir insan için çok da uygun değil. Oku, meslek sahibi ol, işte bir yerlere gel, paran olsun, evin olsun vesaire, hayatın olsun şeklinde kuşatılıyoruz. Din bunun neresinde kalıyor öyleyse yani?
Hani bu kadar koşmak, mücadele etmek zorunda olduğunuz bir hayatta değer sisteminiz nerededir? Şöyle, yani uzaklaşabilirsiniz ama bu uzaklaşma bir anlamsızlık duygusu içerisinde sizi tam böyle koyu bir dindarlığa da savurabilir.
Furkan Vakfı'ndan olan bir hoca şu cümleyi kurmuştu. İnsanın hayatı tuvalet, yatak ve mutfak arasında olmamalı. O cümle unutulmadı. Yıllar geçti, hala aklımda.
Hani İslam'la, tevhid davasıyla tanıştığımdan beri böyle içimde bir kıpırtı var yani böyle bir filizlenme var. Ne yapacağım belli, hedefim belli, atmak istediğim adım belli. Bu adımı nasıl atacağım da belli. Her şey açık, netse o halde hani elde edeceğim bütün nimetleri elde etmişim demektir. Hedefsizlik, hani dünyaya dair de hedefsizlik, ahirete dair de hedefsizlik, ne yapacağını bilememe durumu. Gençlerde bunu görüyorum yani.
Sen de benim gibi seversen, hep yanımda olmak istersen, o zaman biter birden. Ben bir boş vermişlik görüyorum. Bir böyle dinden ve her türlü inançtan aslında biraz kopuş görüyorum çoğunlukla yaşıtlarımda. Ve bence bu çok sağlıklı bir şey değil. Çünkü biz öyle bir jenerasyondayız ki gerçekten çok karışık. Her günümüz çok dolu. Her günümüz bir sürü küçük mini travmalarla dolu yani aslında. O yüzden çok vakit kalmıyor, böyle büyük soruları düşünmeye vakit kalmıyor olabilir gerçekten.
Benim için şöyle bir şey var. Mezhep olarak ben hani Caferi olduğum için Türkiye'de geleneksel İslam inancının da biraz daha dışında kalıyorum. O yüzden hani daha geleneksel Müslüman olan insanlarla da hani ilişki kurarken sıkıntı yaşıyorum hani. Ön yargılı olabiliyorlar, yakın olmak istemeyebiliyorlar.
Sevra'nın çok renkli bir kişiliği var. <laughs> Kıyafetlerine de yansıyan çok renkli bir kişiliği var. Zaten ona çekilmiştim herhalde ben de ilk tanıştığımızda.
Ondan gerçekten öğreneceğim çok fazla şey olduğunu da hissetmiştim. Ve öyle de oldu. Biz hani konuşurken daha önce düşünmediğim konularda fikir ortaya atabiliyor ve çok haklı geliyor bana. Onu seviyorum.
Ben de seni seviyorum. <laughs>